Yemişsin abi.
Şu an elimdeki silah.
Flash olan varsa flash'ın yok ama.
Sen kafayı yemişsin abi.
Flash'ım yok. Rush.
Allah insanları ne için yarattı?
Kanka CS oynarken sorulan soru mu bu amına?
Çık çık çık.
<chuckles> Arkadan geliyor.
Ana Ananın amı kanka ya.
Yanlış kişiyi vurdum. Beni vuralım.
Oğlum bu orospu çocuğun ha. Ananı sikeyim arkadan gelmiş.
Bir kere vurdum onu.
Orospu çocuğu.
Arkada.
Ananı sikeyim. Pit var.
Daha kaç tane bomba atacaksın orospu çocuğu?
Kanka adam Çanakkale'yi savunur gibi savundu orayı var ya.
<laughs> Abi evet ya.
Ne?
Herkes bir sis ve aşırı hızlı ateş eden bir silah alsın. Herkes bir sis ve aşırı hızlı ateş eden bir silah alsın. B'yi Ankara'ya çevireceğiz.
B'yi Ankara'ya çevireceğiz.
Oo.
Hadi bakalım abi.
Duman altı, duman altı.
Hazır mısınız? İlki ben atıyorum.
ODTÜ'de Toma'nın ne işi var?
ODTÜ'de Toma'nın ne işi var?
İçeri geldi bu ama olsun. Beyler şuradan bir şey gelebilir ama siz yine de girin.
Ananı sikeyim.
Yok ben bir de bomba
Ben sizi kollayacağım. Siz A short'tan eğilerek
Smoke nereye?
Abi biz niye senin her seferinde fantezileri de
geçin.
Kanka adam AWP oynuyor. Siktir git kaç.
öldü bak. Buradan şu an şu öldü. Bak bu adam buradan
John Bor
Oo.
aynen aynen. Gel abicim gel abicim.
Hemen evet abi.
Eymen vur onu, Eymen vur onu.
Kapı. Kapı Eymen. Eymen'cim kapı.
<laughs> İşte bu. İyi oynuyorlar mı? Yo bok gibiler.
Evet oynuyorlar.
O ne lan? Ananı sikeyim.
Beyler. Bu maç ya tarih olacağız ya da tarihi yazacağız.
Kaybedersek çok gülerim.
Reconnect. Beyler ne yapıyorsunuz?
Hemen Deagle nasıl?
Let's go bro.
Aha baba geldi.
<laughs> Karşıda Vladimir Putin var amına koyayım.
BRH beyler beyler.
Mi?
Bomba nerede amına koyayım?
Pencere bak.
Heh kur.
Ben de ben de.
Kur. Kur. Ananı
Aa klip mi alıyorsun? Anne selam.
Beyler Ankara taktiğimizi son bir kez yap.
Selam. Kuruldu oğlum.
Ananı
Carlos helal olsun abi. Abi B boş, koş.
Flash ettim ya.
Run run B, run run B.
Flash ettim ya.
Ananı sikeyim.
İnan!
Oy!
Ne yapıyorsun? B ne zaman Trabzon oldu?
<laughs> Trabzon oldu ne o?
Trabzon oldu ne amına koyayım?
Biriniz benimle gelsin bir taktik yapacağız.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Arabaya. Arabaya.
Birimiz diyor bütün takım gidiyor değil mi? <laughs>
Bir... Geç abi. Geç bacaklarımın arasından bak.
O hepiniz niye arabaya geldiniz abi?
Aa tamam.
<chuckles>
Abi birazcık daha dön. Heh tamam kal öyle. Sanırım gelmeyecekler buradan. Gel gel.
Orospu çocuğu öl. Eymen ne yapıyor?
Bir sus be adam ya.
7-24 klip alan kim? Kesin Urve ya.
Kim alıyor ya? Ben alıyorum aga.
Aa klip mi alıyorsun? Anne selam.
Beyler Ankara taktiğimizi son bir kez yap.
Selam. Ben de ona vurdum.
Geldim babuş.
Bak bunun üstünde otur bekle.
Abi abi tahtada tahtada tahtada. Al onu al onu al onu. Öldür öldür, yaşatma yaşatma. Geri zekalı.
Ölmüyor orospu çocuğu. Oh.
Oğlum buraya nasıl çıkılıyor lan?
<laughs> Ya oğlum zıplayacaksın işte amına.
Buraya geliyor rol basıyorsun. Daha sonra buradan normal çıkıyorsun aga.
Ya bilmiyorsan ben ne yapayım?
Ya bilmiyorsan yani bu oyunu oynama ya.
Komik bir şaka yapacağım şimdi onlara B'ye gelirlerse diye. Önümde durmayın. Çabuk koşmam lazım.
Tamam.
Orospu çocukların kafasına smoke atıyorum.
Ya Eymen o
A'yı
Kardeş.
bıçağını göt deliğine sokacağım o bıçağını.
ben koruyorum.
Lazım.
Aga oha.
Bir tane long var, bir tane.
İnan koş. İnan koş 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 koş.
Abi short da geldi, short da geldi. Abi şunu bili onu amın. Putin'i vurdum, Putin'i.
Putin'i vurdum Putin'i. KGB ajanı.
Baktın mı?
Kanka.
<laughs>
Ben sana alacağım.
Bir de bakan görmüyor.
Longa bakan Kürt var mı?
Şey amına koyayım.
Beyler. B'den gelen var.
Adam önüme ateş attı amına.
Eleman var mı lan daha?
Evet var.
Babaannesinin tuvaletine sıçar gibi geçmiş köşeye.
<laughs> Of ya.
Of ya. <laughs>
Köy tuvaletine sıçan Kürtler gibi amına koyduğumun çocuğu.
Arkadaşlar.
Oturmuş lege bile bekliyor ya.
Ben mid açacağım, kesmeyin.
Nerede bu orospu çocukları?
Bence A side'e gidiyorlar.
Şu.
A'ya gidiyorlar.
Reed belki vuramaz diye yaptım.
Ya senin var ya, öldüğünde var ya, seni var ya, buldum ya, ne varsa
<laughs>
Şey mid.
Niye benim hapşuma mı bakıyordun?
Kapı. Aha. A mı B mi? B anasını.
B lan B.
A mı? Ulan bomba A gitti.
Urve
A gelip.
A'ya geldim ananı sikeyim. B nerede? Abi B burası mı?
Dur abi.
Kurabiye.
Benim bu ping ne?
Abi B nerede? Ha buradaymış.
Lan niye B'ye gidiyorsun? A temiz ya.
Oğlum B gidin dediniz ya. Ya.
A gel A amına koyayım A gel.
Kurdum B'ye.
Kuruyor herif kuruyor.
Çok çok canı az onun.
Yukarıya dikkat.
Vallahi az. Vallahi canı az. Yani.
Bayağı az amına.
Az tabi amına koyayım. Glock'la vuruyor. Glock leblebi atan silah amına koyayım. Ne görebiliyorsun sen? Ya kanka götten veriyor musunuz acaba siz?
Amına koyayım.
Abi.
Yanlışlıkla vurdum. Vallahi yanlışlıkla.
Aranızda götten veren var yani galiba.
Gel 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 gel.
Ha bak duruyorum, nişan alıyorum, eğiliyorum. Bu silah neden adamı vurmuyor?
Nerede?
<laughs> Hayır nereden diyor ya bir de kutunun arkası. Amına koyayım Bosna Hersek sınırı gibi gözüküyor orada. Nereden vurdu diyor bir de ama. Eymen'i adam sandım.
Ne? Eyberi adam.
Nekon'la ne yapıyorum ben?
Ananı sikeyim pardon özür dilerim.
Bak.
<laughs> Önüme düştü adam. Korktum ama.
Kaçsak mı?
Beyler kaçın. Beyler kaçın.
Oğlum öldünüz ki nereye gidiyorsun?
Oo! Oo!
Eymen ölecek bu arada.
Ah! Ah!
Hadi RP.
Abi
Beyler. <laughs> Gıcırdadı.
Kardeşim hard RP yaptı ya.
<laughs> Nova ile koruyor bir de orospu çocuğu.
Evet, bomba koruyor.
Kulübenin tepesinde. Aha. Abi
Ne yaptın?
Herif ateş ediyorum. Mermi niye gitmiyor?
Urve bu sana yarışım bak.
Evet kanka gerçekten çok.
Senin yüzünden bir kez de oradan <laughs> düşersem sormayacak bak.
Kim?
Yeter. Sana diyorum Urve.
Kim lan?
Sen.
Kim?
Kabız olmuş.
Ya ne bekliyorsun? Gay misin amına koyayım? Atla gitsin amına.
Deagle'ı AWP gibi oynuyoruz.
Ya.
Abi tek tek mermide gider o. Tek mermi. Gitmezse seni bulduğum yerde. Canı çok az onun. O safe'leyebilir. O pompalası var zaten malın.
Oto kullanıyormuş vay.
I said 80.
Oha.
Mermim bitti.
Be.
Mermim bitti.
Hepsi rampa, hepsi rampa. Urve rampadan.
Mermim bitti. Hayatım bitti.
Aşağı kata gidiyorlar.
Öyle oldu bir tık ya.
Aşağı sayda gidiyorlar.
Urve. Havalandırmadan gir Urve. Urve havalandırma. Yukarıda Urve. Urve yukarıda. Urve yukarıda.
Bu mu?
Urve yukarıda. Urve yukarıda.
Ananı sikeyim. Oğlum.
Urve İnan yoldaş oynuyormuş gibi oynuyor.
Amına koyayım aynen. 3 kişiyle yoldaş gameplay.
<laughs> 1 ve 3 yoldaş.
<laughs>
Ama takım arkadaşını öldürmen lazım aga.
Ay kardeşim.
Nasıl satıyoruz geri zırhımı satamaz mıyım ananı sikeyim.
Buraya orman yapmış.
Atılıyor.
Ra.
<laughs> Param kalmadı zırhımı satamam mı amına koyayım.
AWP oraya nasıl gitti?
Ha yerden item alabiliyorsun.
Biliyorum o kadarını salak.
Ha kanka yerden item Kanka yürüyebiliyorsun ha bu oyunda.
Tamam yerden aldım.
<laughs>
Eymen orada durma vurulursun.
Eymen orada durma götten yersin yani abi.
<laughs>
Kanka
Şaka mı yapıyorsun ya?
Yoksa bu adam
Beyler bizim
adamlar sat
hile mi?
bir dakika.
komandosu gibi <laughs> oynuyor kanka amına koyayım.
Harbi arkadaşlar
Kanka bize bir güzel dom attılar.
bizim B'yi yine Ankara'ya çevirmemiz lazım ya.
Let's go ya.
<laughs> Beyler hadi ready ready
I'm ready. I'm ready.
Al abi al abi.
ready.
Lan oyun bug'a girdi.
Adamda 10 yıllık tecrübe jetonu var ama.
Ananın amını sik. Abi çok
10 yıl okula gitsen akademisyen olursun orospu çocuğu ya.
İşte bu.
CS oynamak ne amına koyayım ya.
Bizim hayat.
<laughs> Doğu.
Flash'ı olan flashlasın long amına koyayım.
Abi benim kafama biri bomba attı.
Ankara'nın
Ben yürürken rastgele envanterime bomba geldi amına koyayım.
Spawn oldu.
Vallahi ya böyle şey mi var oğlum?
Abi ya klip almalıydım ya. Çok güzel vurmuştum.
Çık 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 korkma çık. Aynı anda çıkacağız çık. Aldın infoyu. <laughs> Kar.
Aldım infoyu kanka.
Çıksana orospu çocuğu.
<laughs> Yere sıkıyor adam.
Çıksana anasını çocuğu.
Ya.
Öl orospu evladı.
Bin.
Siz kaç kişi oynuyorsunuz abi?
5.
5 kişi.
Biz Longo hakkı
Oo.
Kanka bombaya öldüm, ananı sikeyim seni ya.
arıyor oğlum.
Ağrı'da babamın askerliğinde yaşadıklarını şimdi anlıyorum yani abi ya.
Allah belanı versin.
Lan yanlıyor musun kanka?
Toprak böyle alsın. Urve'yi toprağa hediye edeceğim.
Hayır.
Ben neyim diye hediye ediyorum, ben çeyizlik seti miyim amına
Yaptın mı abi?
Adam.
koyayım ya.
Ya.
Kütahya'dan aldığım tabak seti miyim ben amına koyayım.
Ya.